Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu kartlardan açacağız. Açmaya başlıyoruz. Biz bu videomuzda Mbappe ve Ronaldo'yu arıyoruz. Bakalım hangisi çıkacak. İkisi birden çıkarsa like atın. Ve bir tanesi çıkarsa abone olun. Açmaya başlıyoruz. Paketimizi açtık. Yana koyalım. Şimdi açıyorum. Mahrez. Haaland. Hazit Ahmetovic. Erling Haaland'ı çıkardık. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Bu kart serisinden. Bu seriden bir tane açıyoruz. Bantlamışlar şu paketin şurasına, şurayı açayım hemen. Kart döküldü biraz. Açmak birazcık zorlanıyorum. Tamam, kartı bükmeden açmaya çalışıyorum. Nerede paketin ucu? Burada sanki. Bekleyin be. Bu kartları açtık sonunda be. Şimdi bu kartlardan da bir tane açalım. Sizce ne çıkar? Haydi. Marato. João Pedro. Fenerbahçe. João Pedro. Şuraya koyalım. Şimdi yine şunlardan devam edelim. Bu da bantlı. Sizin bant şurada arkadaşlar. Aa, şu bantlar niye bu kadar şey ya? Değil mi arkadaşlar? Bütün kartın ayarını bozuyor direkt. Haydi. Haydi bir Ronaldo, Mbappe, hadi be. Açıyorum. Açtım Pedri. Kim? Baresi. Şunu da şuraya koyalım. Son iki kartımız. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Açıyorum. Haydi Mbappe, Cucurella, Ronaldo. Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar. Ronaldo'yu bulduk. Haydi bundan da Mbappe. Haydi Mbappe. Haydi. Haydi bundan bir tane Mbappe. Haydi. Yusuf Yazıcı. Beckham, Messi. Messi'yi bulduk arkadaşlar. Ronaldo'yu bulduk. Like atmayı, yok, abone olmayı unutmayın.